Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıflar 1. dönem 2. matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Sorularımızın tamamı klasik sorulardan da oluşmaktadır. İlk sorumuza baktığımızda aşağıdaki sayı doğrusu 4 ile 5 arası 6 eş parçaya bölünerek A tam 2 bölü 5 rasyonel sayısı gösterilmiştir. Buna göre A artı B tam sayısı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle bu sayının neye tekabül ettiğini bilmemiz gerekiyor. Ve baktığımızda 4 ile 5 arasında olduğundan dolayı tam kısmımızın kesinlikle 4 olacağını söyleyebiliriz. Yani sayımız 4 tam 2 bölü B olacaktır. Ve B de burada kaç eş parçaya bölündüğünü göstermekte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pardon, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 yanlış saydık. 6 eş parçaya bölünmüştü zaten. Ve 6 eş parçadan 1, 2, 3, 4 alınmıştır. Yani sayımızın 4 tam 4 bölü 6 olması gerekmekte. Ama baktığımızda burada payda 2 yazıyor. O zaman biz yanlış mı bulduk? Hayır, doğru. Burada sadece sadeleştirme yapılmış. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde 4 tam 2 bölü 3 bizim doğru cevabımız olacaktır. A artı B değerlerine bakalım. A böylece 4 olacaktır ve B'nin de 3 olduğunu söyleyebiliriz. Toplamları ise 7 olacaktır. Cevabımız 7 arkadaşlar. Devam edelim ikinci sorumuz ile. Burada da denilmekte ki eksi 4 bölü 3 ile 5 bölü 2 sayıları arasında kaç tane tam sayı vardır diye sorulmakta. Hemen öncelikle bunları sayı doğrusunda bir yerine koymaya çalışalım. Tamam mı? Şuraya eksi 4 bölü 3'ü, buraya da 5 bölü 2'yi koyalım. Sonra bakalım. Eksi 4 mesela şu tarafa doğru gidince eksi 3 bölü 3 gelecektir. O da neye eşittir? Eksi 1'e eşittir. Sonra 0 gelecektir. Zaten şuraya baktığımızda 5 bölü 2'nin tam sayılı kesre çevirecek olursak 2 tam 1 bölü 2 olduğunu anlayabiliyoruz. Nasıl anladık? 5'i 2'ye böldük ve sonucumuzu tam kısma yazdık. Sonra kalanı da paya yazdık ve paydamız da aynı olmuş oldu. Yani burası 2 tam 1 bölü 2. Sonra arada 1 geliyor. 2'yi de kapsamakta. Çünkü 5 bölü 2 2'den büyüktür. Baktığımızda arada kaç tane tam sayı var? 1, 2, 3, 4. 4 tane tam sayı olduğunu söyleyebilmekteyiz. Devam edelim 3. sorumuz ile. Rasyonel sayılarını sıralayınız diye sorulmakta. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar şöyle yapacağız sorumuzu. Hani sanki nasıl desem Aynı mesela negatifler küçük, pozitifler büyük olacaktır ya. Sıralayınız deniliyor. Biz büyükten küçüğe sıralayalım. O zaman öncelikle artılara bakıyoruz o yüzden. Şu iki artı işaretli kesiri kıyaslayacak olursak ikisi arasında nasıl bir kıyaslama yaparız? Baktığımızda payların eşit olduğunu görüyoruz. Paylar eşitse o zaman paydası küçük olan sayımız daha büyüktü. Yani 2 bölü 3 büyüktür 2 bölü 5 olacaktır. Sonra eksili ifadelere bakacak olursak eksili ifadelerde de tam tersi olmuş oluyor. Yani sayı doğrusunun solunda olmuş oluyor. Solunda olduğu için işler birazcık daha kızışmakta. Gene aynı şekilde şu ikisini kıyaslayacak olursak normalde eğer bunlar eksi olmasaydı zaten aynı sayılar olduğundan dolayı aynı büyüklüğün gelmesini beklemekteydik. Ama eksi olduklarından dolayı bu işaret de değişecektir ve bundan dolayı büyüktür eksi 2 bölü 5. O da büyüktür eksi 2 bölü 3 şeklinde sıralamamız doğru olacaktır. Bunun veya tam tersini yapıp küçükten büyüğe de sıralayabilirdiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz çünkü sadece bize sıralayınız denilmekte. Devam edelim diğer dördüncü sorumuz ile. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz denilmekte. Gelin birlikte bulalım. Öncelikle parantezden kurtardığımızda eksi 4 bölü 6 artı 4 bölü 3. Şimdi bu işlemi yapabilmemiz için öncelikle paydaların eşit olması gerekiyor. Nasıl eşitleriz? Buradaki ikinci ifademizi 2 ile genişleterek. Yani yeni ifademiz eksi 4 bölü 6 artı her iki tarafı 2 ile çarptık 8 bölü 6. Şimdi paydalarımız eşit. O zaman payları toplayabiliriz. Paydayı 6 olarak yazalım. Payları topladığımızda eksi 4 artı 8'den 4 gelecektir. Cevabımız 4 bölü 6. Bir de sadeleştirelim. Her iki tarafı 2'ye böldük. 2 bölü 3 bizim doğru cevabımız olacaktır. Sonra devam edelim. Diğerine baktığımızda eksi 1 tam 3 bölü 4 artı 5 bölü 8 verilmekte. Öncelikle ne yapalım? Bu tam sayılı kesri arkadaşlar işlem yapabilmemiz açısından bileşik kesre çevirelim. Nasıl çeviriyorduk? Öncelikle eksiyi bir dışarı atıyorduk. Tamam mı? Eksiyi gözümüze gelmesin. 1 çarpı 4 yani tam kısım ile paydayı çarpıp payı ekliyorduk. 1 çarpı 4 4, 3 de ekledik 7. Yani 7 bölü 4 eksimizi şimdi ekliyoruz. Sonra artı 5 bölü 8. Bu işlemi yapabilmek için de aynı şekilde paydaların eşit olması lazım. Burayı 2 ile genişletirsek bunu sağlayabiliriz. 2 ile çarptık. Eksi 14 bölü 8 artı 5 bölü 8. Paydalar eşit. Direkt paydaya 8'i yazdık. Payları topladığımızda eksi 14 artı 5'ten eksi 9 gelecektir. Eksi 9'u da yazdığımızda cevabımız eksi 9 bölü 8 olarak çıkacaktır.
Devam edelim 5. sorumuz ile. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz denilmekte. Çarpma işlemi burada verilmekte. Şimdi öncelikle işlem önceliğine bakarak arkadaşlar, tamam burası zaten en sade halinde ama parantezin içine baktığımızda burada hala işlemler dönebilmekte. Ondan dolayı buradaki işlemi yapalım. Direkt 1'i ne cinsinden yazacağız? Paydası 3 cinsinden yazacağız. Yani 3 ile genişleterek yazdığımızda 3 bölü 3'tür. 4 bölü 3 eksi 3 bölü 3 diyeceğiz. Burayı yapıyoruz. Buradan da paydalar eşit olduğu için direkt 1 bölü 3 gelecektir. Yani şurası yerine artık 1 bölü 3 yazabiliriz. Yazdığımızda 1 bölü 3 çarpı eksi 6 bölü 8. Tamam mı? Sonra eksi ile artının çarpımı eksi olacağı için işlemimizin başına eksiyi koyalım. Sonra 1 ile 6'yı çarpalım. 6. 3 ile 8'i çarpalım. 24. Sadeleştirdiğimizde de eksi 1 bölü 4 olarak sonucumuzu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim B'ye. Şimdi baktık. Burada devirli ondalık sayıyı görmekteyiz. 0,6 6 devretmekte. Yani bu ne demektir? Aslında şu demektir. Mesela 0, 6, 6, 6, 6 sonsuza kadar bu 6'nın devam ettiğini söyleyebiliriz. Burada ne yapacağız? Burada öncelikle bu devirli ondalık sayımızı arkadaşlar kesire çevirmemiz gerekiyor. Nasıl çevireceğiz? Direkt arkadaşlar 6 bölü 9 şeklinde kesrimize çevirebiliriz. Direkt 6 yazarız, bölü 9 yazarız. Normalde olsaydı devretmeseydi 6 bölü 10'u yazardık ama devrettiğinden dolayı 6 bölü 9'dur. Sonra bölü aşağısında kesir cinsinden yazdığımızda burası ondalıklı ya. Yani ne demektir? Eksi 0,5 0 tam onda 5. Onda 5 yani 5 bölü 10, eksiyi de unutmazsak eksi 5 bölü 10 olacaktır. Şimdi baktığımızda iki tarafta da kesirli işlemler var ve birbirlerini bölüyoruz. Bu tür işlemlerde kuralımız şu olacaktır. İlk baştaki yani paydakini düz bir şekilde yazıyoruz. 6 bölü 9. Sonra çarpı diyoruz. Sonra paydadakini ters çevirip çarpıyoruz. Yani eksi 5 bölü 10'du ya, bu sefer 10 bölü eksi 5 olmuş oldu. Tamam mı? Veya burada sadeleştirme de yapabilirdik ilk başta. Önemli değil. Sonra arkadaşlar burayı direkt çarpacağız. Buradan da 60 bölü eksi 45 gelecektir. Aslında cevabımızı bulduk ama en sade haline getirelim. Nasıl getirebiliriz? Her iki tarafı 15'e bölersek. 15'e böldüğümüzde 4 bölü eksi 3 geleceğini söyleyebilmekteyiz. Ya burada bölerdik, burayı da bölerdik ya veya sonrasında toplu şekilde de bölebilirsiniz. Hiç önemli değil.
Devam edelim. 6. sorumuz ile. İşleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Şimdi baktığınızda değişik bir işlem türü olarak karşınıza gelebilir. İlk başta öyle söyleyebilirsiniz ama aslında çok basittir. Bu tür sorularda ne yapacaksınız? Bunlara adımlı işlemler denilmekte. En aşağıdan başlayacaksınız. Yani en paydan başlayacaksınız şu işlemden. Şimdi buraya baktığımızda 1'den 1 bölü 2 çıktı. 1 bölü 2 yerine 2 bölü 2 eksi 1 bölü 2 dediğimizde 1 bölü 2 gelecektir. Yani buranın yerine artık 1 bölü 2 yazabiliriz. Yeni işlemimiz 1 eksi 1 bölü 1 bölü 2 olacaktır. Bu tür sorularda yazmaktan çekinmeyeceksiniz, üşenmeyeceksiniz, sürekli yazacaksınız. Sonra şuraya bakacağız. 1 bölü 1 bölü 2. 1 bölü diye bir ifade varsa direkt alttaki ifadeyi ters çevirerek yazabiliriz. Yani aslında burası direkt 2 bölü 1, o da 2'ye eşit olacaktır. Yeni işlemimiz yani 1 eksi 2'den eksi 1 gelecektir. Ve eksi 1 de bizim cevabımızı verecektir arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 7. sorumuz ile devam edelim. Eksi 1 bölü 2 parantez içinde küpünün karesine bölümü kaçtır diye sorulmakta. Şimdi öncelikle dediğini tekrar edelim. Küpünün karesine bölümü. Tamam. Eksi 1 bölü 2 parantez içini unutmayacaksınız burada. Çok önemli olacaktır. Küp dediği için üzeri 3, yani kendisiyle 3 defa çarpımı demektir. Sonra bölümü dediği için bölü karesine böleceğiz. Eksi 1 bölü 2'nin karesi şeklinde olacaktır. Hemen gelin öncelikle arkadaşlar paydaki işlemimizi yapalım. Paydaki, yani paydadaki değil paydaki işlemimizi yapalım. Eksi 1 bölü 2'nin parantez küpüne baktığımızda bu arkadaşlar eksi 1 bölü 2'nin parantez şeklinde 3 defa kendisiyle çarpımıdır. Ve buradan da 1'in kübü bölü 2'nin kübü eksi olacak şekilde gelecektir. Bildiğiniz gibi parantezli işlemlerin üstünü aldığımızda eğer üstümüz tek bir sayıysa zaten eksi olarak çıkıyordu. Çift olsaydı o zaman artı olarak çıkmaktaydı. Ve burası da 1 bölü eksi 8'e eşit olacaktır. Burayı bulduk, tamam mı? Sonra paydadaki işleme bakalım. Eksi 1 bölü 2'nin parantez karesi. Şimdi ben bunu şöyle yazacak olursam buradan ne biliriz? Eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Ve buradan 1 bölü 4 gelecektir. Artı 1 bölü 4. Veya dediğim gibi şöyle de ezberleyebilirsiniz. Parantez kareli işlemlerde üssümüz eğer çiftse, sayımız tekse içi çift olarak çıkmakta. Eğer tekse negatif olarak çıkmaktadır. Bunu ezberleyebilirsiniz veya direkt mantığını kavrarsınız. Aynı şey olmuş olur. Sonra bunları birbirlerine bölelim. Eksi 1 bölü 8 bölü 1 bölü 4 diyoruz. Ne yapıyorduk? Paydakini aynı şekilde yazıyorduk. Sonra çarpı diyorduk. Paydadakini ters çevirip çarpıyorduk. Sadeleştirme yaptık. 1, 2 ve direkt eksi 1 bölü 2 olarak cevabımızı bulmuş olduk arkadaşlar.
Devam edelim 8. sorumuz ile. Ekin ödevinin 2 bölü 5'ini bitirmiştir. 28 soru daha çözerse 3 bölü 4'ünü bitirmiş olacaktır. Buna göre Ekin'in ödevinin tamamı kaç sorudan oluşmaktadır? Şimdi 2 bölü 5'ini bitirmiş, 28 soru daha çözerse 3 bölü 4'ünü bitirmiş olacak. O zaman 28 soruluk kısım neye eşit olacaktır? 3 bölü 4'lük kısımdan 2 bölü 5'lik kısmın çıkarılması olacaktır. Anladık değil mi? Bu kadar bitmiş olsaydı ilk başta 2 bölü 5 bitirmiş, 28 soru daha çözdüğünde bu kadar bitirmiş oluyor. O zaman aradaki fark bize 28'i verecektir. Bu işlemi yapabilmek için paydalarımızı eşitleyeceğiz. Burayı 5 ile burayı da 4 ile çarpacak olursak 15 eksi 8 bölü 20 diyerek de kısa yoldan bu şekilde de işlemi yapabilirsiniz. Ve buradan da yaptığımızda 7 bölü 20 eşittir 28 olacaktır. Tamam. Yani 7 bölü 28'i 7 bölü 20'si 28'e eşitmiş. Bizden istediği ödevin tamamı kaç sorudan oluşmaktadır? Şimdi ödevin tamamını soruyor bize. Şimdi 7 bölü 20'si eğer 28 ise tamamı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapabilirsiniz. Biz mesela normalde bir sayının 7 bölü 20'sini bulabilmek için ne yapıyorduk? Gözükmüyor sanırım. Ha, şöyle çekelim. Bir sayının 7 bölü 28'ini pardon 7 bölü 20'sini bulmak için ne yapıyorduk? Paydaya bölüyorduk, payla çarpıyorduk. Şimdi bize tam tersini veriyor. 7 bölü 28, 7 bölü 20'si 28 olan sayının tamamını soruyor. Burada ne yapacağız? Ters işlem yapacağız. Yani bu sefer 28 sayısını paya böleceğiz, paydayla çarpacağız. 28'e böldük. 7, 28'i 7'ye böldük 4 çarpı 20 dedik 80. Tamamı 80 olmuş oluyor. Tamamını soruyordu zaten. Sağlamasını yapalım. 80'in 20'de 7'si, 80'i 20'ye böldük 4, 7 ile çarptık 28. Gördüğünüz gibi sağlamasını yaparak da sonucumuzun doğruluğunu kontrol etmiş olduk. Devam ediyoruz 9 ile. Aşağıda verilen dikdörtgen ve karenin çevre uzunluklarını santimetre cinsinden cebirsel olarak ifade ediniz denilmekte. Şimdi çevre nedir? Çevre buradaki uzunlukların toplamıdır. Yani biz dikdörtgen için ne yapabiliriz? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpabiliriz. Toplayalım. 4x eksi 3 artı 5 diyelim. Buradan 4x eksi 3 ile artı 5'in toplamından artı 2 gelecektir. Sonra bunu 2 ile çarparak bulabiliriz. 2 ile dağıttığımızda 8x artı 4 bize bu dikdörtgenin çevresini veren cebirsel ifade olacaktır. Sonra buraya bakalım. Karemiz var. Şimdi karenin bütün kenarları birbirine eşit olduğu için çevresi de Bir kenarının 4 ile çarpımı olacaktır. Dağıtacak olursak 4'ü her iki tarafa 8x artı 4 bizim bu karenin çevresini veren cebirsel ifademizi verecektir. Sıra geldi 10. ve son sorumuza. Aşağıda verilen çarpma işlemlerini yapınız denilmekte. Şimdi burada parantez olduğu için dağıtacağız. 6'yı dağıtacak olursak parantezin içine 6 çarpı 4 24 eksi 6a gelmiş oluyor gördüğünüz gibi. Burayı yapacak olursak aynı şekilde dağıtma yapacağız. Eksi 5 ile 6a'yı çarptık. Eksi 30a, eksi 5 ile eksi 3'ü çarptık. Artı 15'in geldiğini söyleyebiliriz. Bu da bizim cebirsel ifademizin sonucu olacaktır arkadaşlar. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.